Arkadaşlar yanlışlıkla kamera çıktı. Özür dilerim. Neyse devam ediyoruz. Haydi Allah.
Goal kick.
Hadi bakalım. Devam.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Nerede? Vuracak.
Oh, it's
O ne lan?
well, that started way to get himself into a good position.
Haydi bakayım. Options'a basıyorum. Options, options nerede? Bastım. Bastım hadi lan. Atlasana. Heh. Dur kamerayı düzelteyim. Heh. Az önce kamera koptu. Yeni kamera. Hadi bak. Devam. Verdi. <laughs> Topu verdin. Hadi. Koş. Koşcu. Koşuyor. Verdi. Verdi. Ver hadi. Ver sen de. Faul. Bak kamerayı da çek. Valo. Haydi haydi Trabzon. Atlıyorum. Atladım. Kamera galiba masayı çok salladım. O yüzden. Aha ben girdim. <laughs> Sor. Aha girdim. Sağ ol. Haydi. Bu benim. Bu benim. Koşuyorum. Ver. Ben koşuyorum. Hadi. Haydi. Ver. Ver ver ver. Ver topu. Topu ver. Topu bana ver. Lütfen. Vurdum.
He's tried one.
Allah. Doğru.
Couldn't quite read it off the short.
Benim öbür makinede şey vardı.
Just himself directly He could have killed it off.
Öbür makinede. Onu da çok uzaktan vurduk. Gol oldu da. Ondan şey yaptım.
Cross the line.
Uzaktan vurdum. Devam ediyoruz. Çok az kaldı. Ver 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 ben koşayım. Ver bakayım nasıl atacağım golü. Bakalım. Vurdum valla. Mükemmel. Hadi be.
That's on target and right, right away.
Atıyorum ben.
More than probable and the end of that development.
<clears throat> Güzel. Aha. Bir dakikaya maç biter. Haydi. Koş, koş, koş. Koş yavrum koş.
To the left.
Koş Yıldırım koş. Koş, koş, koş yavrum. Haydi. Dit. Allah.
Maybe
Come on.
here. He's got away.
Şimdi, aa, adam önüme geçti.
Comfortable.
Hadi bakalım.
Will chose to the next.
Ha, ben oynamayayım zaten peki.
Bitti. Hadi arkadaşlar, ikinci yarı da bitti. Görüşürüz.